Hocam adam.
Soru işaretledim de bir daha akıllı olun anlamına.
Ne? Benzin bitti.
Ne oluyor? Hocam yapma!
Allah cezamızı verdi. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'a gelen yepyeni bir oyun moduyla karşınızdayım. Hayalimizde olan bir oyun moduydu. Hep de sizlere söylemiştim hatırlarsanız. İki tane kardeşlerim gelmiş. Birisi P V E, birisi P V P olarak tasarlanmış. Bizi bir adaya atıyor ve orada hayatta kalmaya çalışıp escape'liyoruz. Escape from Fortnite diyebiliriz bu oyuna. Bir tane fragman gelmiş. Bütün ekiple birlikte izleyelim. Fragmandan sonra haritaya atlayalım.
Son haberler var.
Sağ üstten fragmana basıyoruz kardeşlerim ve videoyu izliyoruz.
Sağ üstte.
Fragmanlayız artık. Takımını kur.
Tarafını seç, savaşa katıl.
Oo bak şey attı.
<laughs> İşaret fişeği. Benim main silah.
Kurtlar geliyor.
Kurtlar geliyor, bu onu vuruyor. Hayatta kal. Ve kaçış mücadele. Aa zombiler Ahmet sen seversin.
Aynen en sevdiğim hocam. Küp.
Ve kaç. Escape'le.
Helikopter.
Helikoptere giden kaçıyor. Güzel. Kardeşlerim bu arada bunu kazandığımız zaman bizlere şöyle bir şey söylüyor Fortnite.
Hadi gidelim.
Bir şemsiye kazan. Bak P V E'yi kazanırsak Ahmet yükleme ekranı kazanıyormuşuz. P V P girersek şemsiye kazanıyormuşuz. Yeni gördüm.
Bayağı iyi.
Az önce P V P mi?
O zaman P V P giriyoruz beyler. Arkadaşlar doğduk lan bu arada Ahmet. Arkadaşlar burada Emir'in işi.
Hocam ne oluyor?
Oğlum buraya event mi oluyor? Adadan doğduk.
Emirdağ adaya düşmeden kaybettik.
Ada, Emir gitti yemeği çekmiş. Dur. Adadan kaç. Arkadaşlar muhteşem bir mod. Bu arada silah hiç çıkmıyormuş bu modda yani öyle diyebilirim. Hocam neredesiniz?
Sinsi santraldeyim.
Sinsi san... Sinsi santral mi?
Kayalı kumsal.
Kayalı kumsal, sessiz sığınak. Ben Ahmet'le çok yakınım. Dede sen direkt koşarak gel abi soldan.
Bir de sinsi santral mi?
Kayalı kumsal. Aynen. O çok sağdaymış kanki.
O yan yanayız, yan yanayız. Ben de kayalı kumsal.
Ben geliyorum. Tamam ben de sessiz sığınak kanka. Sana doğru geliyorum ben.
Herkes bana gelsin, ortada buluşalım.
Tamam tamam. Şeye gelsene direkt ya. Şu gözcü kulesine. Sarı noktaya. Kardeşlerim bu arada P V P girdik.
Geleyim de dede dedeyle buluşalım.
on beş kişi diğer adamlarla.
Lootlamayalım mı?
Hocam loot yap o zaman. iki dakika hemen çok lootunuzu yapabiliyorsanız.
Silah bulmak.
Tamam şimdi.
Zıpkın buldum.
Çok güzel hocam. O da iyi. O da iyi.
Bu da yeter.
E, mermi çok az çıkıyor. Cephane kutularına full bakın.
Ölüyorum, çok güçlü.
Ölme hocam kaç. Aman.
Çöplüğe girdim, saklanıyorum.
<laughs> Tamam. O ne ya?
<laughs>
<laughs>
Hocam çok egzotik bir hava var şu an. E, şu evde kesin silah vardır. Buradan da trambolini kullanırım. Hocam sen şimdi neredesin Ahmet? Bana söyle. Trambolini kullanıp geleceğim sana.
Hocam hemen gel, kayalı kumsaldayım.
Bir tane daha. Aa, sarı işaret fişeği buldum. Oklar da çok O P olur hocam. Yay ok.
Aynen.
Dur geliyorum yukarı. Hocam pompalı artı M dört buldum.
Nice.
Ama mermimiz az.
Hocam beni gelip kurtarmanız lazım.
Tamam tamam sen bekle orada. Sen sinsi santralde misin kanki?
Konum işareti fişeği.
Evet.
Ahmet kayalı kumsala geleceğim.
Gel hocam da silah bulamadım ya.
Cephane bul. Tamam tamam ben veririm sana, bir pompalı veririm.
Keleş buldum, tamam.
Aslında var ya araba bulursam çok O P olur ha.
Ee, oyuncu konumu haritada belirlendi diyor. Kayalı kumsalda oyuncu var diyor.
Aynen.
Sensin o.
Ben benim benim attım ben.
Tamam.
Fişek attım havaya. Niye yaptım bilmiyorum.
Ha tamam.
Benim benim gel.
Ha gel hocam dur. Gel abi.
Ben öldüm.
Let's go ekip.
Ölmüş hocam dede.
Gel kanka. Şuna nasıl öldün?
Hocam her yer şey kaynıyor.
Vallahi bende var bu.
Neresi
Boss
Gidip temizleyelim
orası?
burada.
hocam orayı, intikam.
Tamam gel.
Sinsi santrale doğru.
Hayda dediği emiri de kaybettik. Ne yapacağız hocam? Gel gel kuyruk rotoru. Aa gel gel bir parçayı buldum.
Öldü bir hocam, parçaları bunlar koruyor, dikkat et.
Parçayı buldum kanka. Direkt hesaplam da mermimiz gitmesin. Gerçek adam.
Aynen aynen.
Gerçek adam kanka.
Aşağıda arkadaşı mı yok M P'si?
Ölüyordum ha. Son anda aldım adamı.
Aldın mı? Helal.
Tamam tamam makineyi aldım. Parçayı aldım.
Hocam şu domuzları öldüreyim de et ye bence sen.
Parçayı elimizle götüreceğiz.
Eyvahlar olsun. Nasılmış bakayım?
Dalga mı geçiyorsun?
Aa, ne kadar çok yer kaplıyor.
İmkansız ki hocam bu arada.
Yandık hocam, dur nasıl yapacağız? Şunu bırakayım ben.
Dur.
Şöyle. Ha, sen mi alıyorsun?
Ee, hocam böyle götüreceğiz. Tamam hadi yürü. Hocam benim hiç canım yok.
Şunlardan ne çıkıyor?
Hocam helikopterin orada bir numaralı helikopter gözüküyor ya.
Hı hı. Tamam.
Orada bir adam izliyorum. Adamda motor var. Çok yakın helikopterin.
Hocam biz o bir numaraya gidip heliyi çalalım bence.
Motor var, bizde de şey var. Hocam işte hediye şeyi götürmemiz lazım. Biz de götüreceğiz onu oraya sonuçta.
Ha, öyle mi?
Aynen ekibi vurup.
Ama bir sürü bir sürü helikopter var map'te.
Ama bir tane gözüküyor.
O yüzden birden fazla olmalı.
Ha açmamız lazım.
Aynen bize öyle gözüküyordur o.
Tamam tamam o zaman kulelere gidelim kanki. Tam hayatta kalma.
Silah sesim var. Elmayı hocam sen.
Hocam ben şunları bir yiyeyim nacizane. Burada bir yerde kamp ateşi vardı.
Marulla var burada. Gel gel Marulla gel direkt. Elmayla uğraşma.
Tamam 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 tamam. Geliyorum. Güzel. Şemsiyeyi almamız lazım hocam bedavaya. Gözünü seveyim.
Fulledim buldu ben.
Biz fullleyelim kanka dediğim gibi.
Vallahi pink girmezse hocam. Pink girmezse aldık ya.
Aynen. Ben bütün şeyleri yiyorum.
M P'si var, ben bakayım şuna.
Kanka konum belirleyen işaret fişeği. Ha.
O neye yarıyor anlamadım. Niye kendimizi ifşalayalım ki?
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım kanki. Diğer takımları göstereyim onu anlamadım. Tamam bende M dört pompik var ya. Gerisi çok şey değil zaten.
Takım oldular.
M P'si aldım işe.
Geldim takım mı oldular? Aslında hocam bir tane adam görsek takım olsak güzel olurdu ha.
Hocam bizim takıma adam lazım aynen.
Biz çok escape oynadık hocam böyle scam mantığında.
Aslında o daha deminki adamı alacaktık ya.
Hocam bence şu şeyleri de açalım. Meyveleri. Oradan zırh çıkıyor bak. Zırh alırsak çok öne geçeriz rakiplerden.
Tamam evet evet.
Şu an burada yok gerçi, geliyorum. Tam sana doğru geliyorum abi. Şimdi buraları açmamız lazım. Perakendeye doğru inelim.
Uçalım direkt.
Gel. Ben direkt yer yapıyorum.
Oklar atsana.
Helikopterin yanındalar.
Helikopterin yanında gidelim. Ahmet bence şu e, Kadim Kule tarafına gidelim. Adam ifşa olmuş ya. O adama gidelim.
Tamam.
Gel.
Helikopterin oradakilerde iki parça var.
Direkt sağdan. Şurada araba da çıkıyor kanka. Oradan hemen buslanır gideriz. Şimdi şurada bir şey var. Mermileri full topla. Ok var.
O bir yazan helikopter diyorsun değil mi dede?
Hocam tehlike ortaya çıkıyor. S M G, S M G. Abi bu şey çok yer kaplıyor Ahmet ya.
Çok iyi çok iyi. Hocam ya bence onu bırak ya, millete vururuz.
Hocam ne oluyor? Hocam e, tek tek. Sadece kafalarına.
Kadim Kule'de adam var.
Şu adam adam Ahmet Ahmet.
N P C ordusu önümüzde.
N P C birine dalıyor. Yukarı çık abi, tamam, domates bizi koruyor. Hocam yukarı çık. M dörtleri iyi harcayalım.
Öldü bir tane.
İnşallah. Heh, güzel M dört. Ok çıktı Ahmet. Bu N P C'ler kime dalıyordu?
Neredesiniz?
Anlamadım ki. Söyleyeceğim de savaştayız.
Az daha ölüyordum.
Etleri ye hocam, etleri ye.
Et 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 tamam tamam tamam. Tamam şunu hocam scrap çıktı. Çok güzel.
Mekanik.
Arabamız var kanka, arabamız var. Tekerlek varsa iyi olur.
Şimdi Kadim Kule'den biri uçacak.
Tekerlek yok.
Tamam.
Atla hocam.
Kanka ben etleri yemedim. Beni bir etlere götürsene.
Tamam.
Etlere götür. Dur orada, dur orada.
Gel.
Tamam iki çıktı, yeter bu.
Nereye gideceğiz şimdi? Bir yazan helikoptere gidiyorum.
Yürü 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 yürü. Hemen escape'leyelim abi. Hocam radyoyu kapat da.
Kadim Kule'de dört kişilik takım var.
Kapalı mı şu an?
Kapalı. Kadim Kule'de dört kişi kaldı.
Daha demin ben de kapalıydı da sende açık kalmış demek.
Hocam helikoptere bir yakın gidelim abi. Ben merak ettim şimdi bu olayı.
Aynen.
Oğlum size diyorum bak işte şu oyunun Minecraft tarzını yapsınlar. Valorant'ını yapsınlar ya. Ama şunu bir...
Hocam şu evin içinde olabilirler.
Hocam iki tane iki tane Johnny'si var.
Neredeler? Tamam.
Belki takım olursunuz. Bunlarda iki parça var.
Hocam birisi koymuş. Birisi parçayı koymuş.
Fatih abi bak, rotor kapağı var bunda.
İşte bunlardır.
Eğer pink başladı.
Kuyruk rotoru bizde, iki tane lazım.
Hocam bence bekleyelim. Bir yerde pusalım Ahmet. Escape taktiği yapalım.
Aynen.
Dur. kırk yedi mermim var ya.
Hocam işaret var burada.
Onu boş ver abi. N P C'ler sıkıntı. Bence biraz uzaklaşalım kanki.
Bence de.
Şimdi bir dakika, alttaki kuleden bir adam gelebilir. Oğlum zaten son parça bizde değil mi? Tike tike bizi bek...
Değil değil, son değilmiş ya.
Hayır hayır, bir tane parça yani.
Ha o şekilde mi? Aynen.
O, o yüzden ben diyorum ki kanki şuraya gidelim, loot yapalım bence. Bu bizi birinci yapar mı?
Şu kulelere çıkınca ne oluyor hocam? Aha yedim.
Ahmet çok yedin.
Evet.
Toplam kaç parça lazım?
Dört.
Ee, dört işte bir tanesi bizde dedi. Dur.
İki tanesi o adamlardaydı.
Tamam.
Bir tanesi de diğer son parçada bereketli bataklıktaki adamdı. Adam tek.
Hmm. Bir bak.
Oha bu ortadaki küreden ışıklar çıkmaya başlamış.
Hocam şu an dört kişilik dört kişilik bir takım helikoptere doğru koşuyor, çok yakın.
Tamam. Dört kişi mi? Oğlum dört kişi diyor adamlar kanka.
Adam var hocam, ağaç kesti şurada. Gördüm.
Tamam nerede?
Yanlış kafamda kurmadıysam. Şurada sol sol sol.
Hocam helikopterin yanında hep herkes orada, neredeyse herkes orada.
Tamam. Adam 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 adam.
Önümde.
Öldü. Kanka canı bir. Benim de canım bir, onun da canı bir. Benim de canım bir. Ben ölmem.
Ölmesen ölmesen. Ben gazlıyorum adamı.
Hocam arkanızda, arkanızda. Yukarıda.
Oo, bütün takım, bütün takım.
Öldü bu hocam, öldü bu.
Hepsi burada.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
Tamam.
O da öldü.
Bir tane daha öldü, bir tane daha öldü.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Zırh basmış.
otuz bir, otuz bir.
Canı kırk, kırk canı var, kırk canı var.
Bir daha beyaz, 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 beyaz. Tamam. İyi vurdum.
Bu da öldü.
Öldü.
Uf
Tamam, nice.
Tamam, bu takım dağıldı.
be hocam.
Dört kişilik takım dağıldı.
Ya oynayamadım orada.
iki versus dört.
Nice hocam, helalsin be. İyi taşıdın. Ahmet, one tap, one tap atıp on dört mermi.
Gördüm adamı, gördüm adamı.
N P C ile çatışıyor. Dal.
Nerede adam?
O da ok atıyor.
Canı, canı yirmi, canı yirmi.
Nerede Ahmet?
Hemen şu karşıda.
Altın adam. Ha, altımızda.
Haşikato öldü.
Helal mi?
Öldü bak, parçaladı.
Aldım hocam motoru.
Tamam tamam tamam. Gel, gel, gel. Helikopter nerede? Gel helikopter. Ada, adam mı o?
Helikopterin orada da adam var büyük.
Yok o bizden. Ulan N P C şey. Hocam ben takıyorum bir parçayı.
Aa ölüyorum. N P C'yi vur.
Taktım hocam, bir parçayı taktım. Tak sen de.
Geldim geldim geldim.
Taktın mı?
Nasıl takıyoruz?
Oğlum bassana. Dur.
Ha bu rotor kapağı. Bu zaten var hocam. Başka parça lazım bize.
Aa, itici motor. Ya what? N P C'leri vuralım. Can lazım hocam.
Aynen, sana bir hayvan öldürmemiz lazım.
Dur, kırmızı biber.
Hocam et var burada, gel.
Tamam tamam, benim zaten üstümden şey gitti, alabilirim bazı şeyleri. Mermi gitmesin hocam. Kazmayla dalıyorum.
Evet evet.
Tamam.
Alacağım şunu.
Biber vereyim mi sana? Ah. Ha, bende de var.
Ha bende de var.
<laughs> Hocam gel.
<laughs>
Nereden bulacağız şimdi onu? Pençeye mi gitsek acaba? E, dede info veremiyor musun?
Yok pençe. Arabayla birisi geliyor hocam, gördün mü bak aşağıda map'i aç.
O gördüm. Aynen. Ben onları izliyorum şu an. İki kişiler, iki kişiler.
Onlarda var mı kanka peki emanet?
Vardır.
Yok, bunlar koydu işte. Bunlar o parçaları koydu.
Parçayı bulacağız.
Geliyorlar yüz seksen metre helikoptere.
Hocam dalıyorum, sen de gel.
Geliyorum geliyorum dur.
Geldi, önümdeler önümdeler.
Tamam.
Gördü sizi.
Geldim kanka, buradayım.
İki kişiler, takım olun bence. Takım olun, takım olun.
Dur bakayım. Hocam sıkmıyorlarsa olabiliriz aslında.
Takım olmaya geliyordu o seninle.
Ee, takım ama nasıl anlayacağız hocam? Ya kafama sıkarsa durduğum zaman? Yok hocam ya, yapma.
Yok, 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 gel gel, oluyorsunuz, oluyorsunuz.
Silahla geliyorlar hocam, yapma ya.
Hocam riskli riskli.
Aa, oluyor oluyor tamam. Dur dur dur.
Dur.
Kafalarına sıkalım mı hocam?
Olayım mı?
Dur Fatih abi sen yürü dur.
Olmuyor.
Grubu bozmaları lazım onların.
Oldum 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 ya. Ol ya ol ol.
Bozdular, bozdular.
Dur bizimki N P C vursun. Kanka şemsiyeyi al.
Ya takıma gelmesi lazım. O benim N P C'm. Aa ölüyorum.
Lan ne yapıyor bu ya?
Ya N P C dalıyor ya. Keşke işe almasaydık şunu.
Şu konuşan da alın ya.
Gelsene ya. Lan niye gelmiyor? Ha?
Olsana kardeşim. Ha.
Ee, burada. Kurt var.
Gerçi aşağıda gözüküyor bende.
Nasıl?
Orada da var, burada da var.
Orada da var, burada da var. Pençe bulmak için Minazor'u avla diyor. Ha, Minazor bir N P C bizim.
Dinozor öldüreceğiz. Dinozor öldüreceğiz.
Yok, N P C'nin ismi Minazor ya o. Bak orası da ora. John Cene'nin N P C'si ama bakalım. Aha.
Ya küçük dinozorlar var ya, onlar işte. Geliyorlar şimdi.
Aa. Hocam yirmi üç mermim var.
Aynen devam et.
Şunlar bak şunlar.
Tamam vuralım kanka.
Ne ölme.
Güzel. Bunlardan çıkacak herhalde.
Evet.
Bundan ne çıktı şimdi kanka?
Şunu biriniz alın. Şu bak görev itemi, bunu adam verdim. Bunu bize parçaları söyleyecek.
Ha tamam. Tamam. Av ustası. Yürüyün. Şurası. İşaret attım. Gel kanka.
Sen mi aldın?
Yok adam aldı. Anlamadı mı?
Gelecek mi bu? Galiba.
Var ya üç tane.
Anlamadı mı ya?
Let's go man.
Let's go N P C de şuna ya. Geldim geldim geldim. O N P C'ler kor... Eyvah. N P C'ler koruyor burayı. Bir mermi ver oğlum. Tamam nice. on bir mermi hallederim. Evet koruyorlar hocam. Galiba benimki doğru. Tamam John Wick modon. Aldım. Tamam. Ben basıyorum şu an.
Az kaldı benim yol. Tamam.
Aldım ben de gidiyorum. Ben şu an heliye gidiyorum. Öleceğim gibi. Hop hop hop. Allah. Bunları öldürür mü lan? Vurmayın, vurmayın. Tamam ben direkt basıyorum abi. Run yaptım şu an. Hay sizin domuzunuza. Kama bakamıyorum şu an. Aşırı hızlı, aşırı hızlı. Ahmet bana doğru gelin lütfen, help me.
Mer mermim yok.
Hayır mermim var da. Dur. Şimdi bir tane vurunca otuz vuruyor. altmış beş.
Canım çok az, yani sakın ölme.
Tamam tamam tamam. Risk atmıyorum hocam. Tek atabilir çünkü.
Sizin parça mı doğruymuş?
Evet. Aldım aldım. Helideyim helideyim.
Gelin beni alın önden.
Arkadaşlarını geri. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Evet tamam.
Adam binmeye çalışıyor.
<laughs> Ha zombiler bastı.
Hocam öleceksiniz, canlara bak.
Hayır hayır ben helideyim. Heli nasıl aşağı iniyordu? Unuttum ki ben bunu. Ha şöyle. Bizim adamlar <laughs> bana ne abi?
Adam düştü.
İkisi de öldü. Gel beni al hocam, gel beni al.
Sen neredesin? <laughs> Hocam senin dediğin oldu işte. Hocam helikopter gideli bayağı oldu ya unuttum. <laughs> Ahmet adamlar ana avrat küfür ediyor bize.
Harbiden nasıl ölüyorlar? Guys, are, are you okay guys?
Ha. Hocam heliyi aldım. <laughs> Hocam heliyi aldım ya aklım planöre gitti. Bayağı oldu oynamayalı.
Evet.
Geliyorum geliyorum.
Hocam olur ya, insanlar ölür bazen.
Şimdi hatırladım. Hocam zaten öldürme. Herkes öldürürsün.
Yapacak bir şey yok.
Hocam şemsiyeyi aldık hayırlı olsun.
Aynen.
Her yerde zombi var. Dur geldim.
Hocam gel yanıma, gel yanıma, takımdan ayrıl yapalım. Bir daha takım kuralım.
<laughs> Ya hocam ne şerefsiz adamsın ha. Dur. Ayrıl. Gel hocam. <laughs> Adamlar bizi istiyor. Gel gel.
<laughs>
E ne olacak şimdi? Ha çıkışa gidin diyor.
Hocam finish var bak, koş oraya. dört dakikamız var.
dört dakikada. Tamam gittik.
Hocam ilk maçta hemen aldık ya.
<laughs> Hocam sana bir şey diyeyim mi? Aşırı şerefsiz bir insansın.
<laughs> Hocam bu iş böyle.
Kardeşlerim. Bu arada mod efsane. Dede sen onları görebiliyor musun? Öldüler mi?
Öldüler bak öldüler.
Ölüyorlar.
Sol aşağı bak.
Yemin ediyorum kendim var ya şu an cani gibi hissediyorum.
Seyrediyorlar şu an.
<laughs> Seyrediyorum.
Hocam dur ben emote yapayım.
Kardeşlerim vallahi bilerek yapmadım, yemin ediyorum. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Hocam adam...
Hocam şöyle bir işaret yapayım da bir daha akıllı olun anlamına.
Ne? Benzin bitti.
Ne oluyor? Hocam yapma!
Allah cezamızı verdi.
Aa! Hocam?
Evet.
Hocam ne yaptın?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Hocam Allah cezamızı verdi.
Hocam en azından benzin bitti, yumuşak iniş yapsaydın.
Hocam bir şey diyebilir miyim sana ben? Biz bilmiyorduk ki ama benzinin bitip bitmediğini ben hiç görmedim ki.
De hocam. Ötmeye başlamadı bir de, evet.
Yok öttü. İlk başta öttü de kanka inene kadar bitti. Kardeşlerim bu arada biz bir maç daha girdik. O win şemsiyesini almamız lazım. Daha demin Ahmet'le çarpıldık. Edit yapa yapa hemen şimdi win şemsiyesini alsın. Ahmet bir taktik yaptırıyor bu arada. Hocam ben ne yapayım şimdi?
Hocam şöyle herkes şurada dursun.
Çabuk kurt geldi.
Çekilin aranıza gireyim.
Tamam.
Ha. Şimdi arkamıza vur onu.
Atayım mı?
Dede öne gel, öne gel.
Uy! <laughs> Hocam.
Hocam dede tam olmadı da.
Efsanesin. Hadi bakalım. Yapmış. Bak buradan gitmiş. Hocam orada bir şey yanıyor. Ha heli.
Al hocam gidin şöyle şuraya doğru dede sen de git.
Oğlum yapma yapma lan, öleceğiz.
Helikoptere gidelim diyor hocam.
Hocam bu arada bir şey... Adam önünde, adam önünde. Ha N P C. Kanka dur dur.
<laughs>
Hocam dur, birinci olmamız lazım. Bir dakika.
Geldim geldim tamam.
Helikopteri hocam şeyin içine almışlar. Kanka bir tane şeyi bende emanet. Üç tanesi bize kardeşlerim orada oyunda. Üç tane emaneti biz bulduk.
Hemen takıyorum.
Bakın.
Aa bunun tek kuyruğu kalmış. Ha yok hepsi.
Taktım. E oldu.
Bunun kuyruğu kaldı.
Ha kuyruk.
Dede kuyruğu getir.
Getiriyorum.
Getirdi getirdi kaçıyoruz.
Nasıl? Bitti mi?
Dur dur benzin dolduracağım durun.
Benzin doldur. Benzin doldur. Daha deminki hataya düşmeyelim.
Dolmuyor. Bunun yakıt ayrı mı?
Bir dakika dur ben bir bakayım. Hocam benzini yok ki bunun.
yüzde elli.
Daha demin niye öyle bir şey oldu?
yüzde elli hocam yazıyor görüyorum.
Ha tamam.
Şu an göremiyorum tabi.
Nereden gördün yüzde elli diye ben mi sala...
Çok hızlı da akıyordu ha.
Hocam benzin bidonunu alınca bir aşağı indirsene bakalım ölmeyelim ya.
Tamam tamam tamam. Şurayı aşağı alayım. yüzde elli idi zaten. Aldım hocam. Bak.
Dur.
Doldur sen.
yüzde kırk üç. Ama dolmuyor ki bak.
Doldur.
Ha doluyor tamam şu an doluyor.
Doluyor abi aman.
Biraz gidelim, biraz gidelim.
Dur dede ya.
Kaç şu an?
seksen beş.
Oo çok iyi.
Ne de bu sus ya. <laughs>
seksen beş. <laughs> Yaşlı bırak ya.
doksan beşse tamam geçtik geçtik. Kardeşlerim win şemsiyesi geliyor. Bedava oğlum. Dede bedava şemsiye aldın hadi iyisin ha.
Hocam nitro basma. Nitro çok benzin yiyor.
Aa doğru. Belki de ondan gitmişti. Tamam. Hocam bir şey diyebilirim.
Hocam yaptık be.
Vafayı yaptık. Yüzde kaç hocam?
<laughs> Hocam göremiyorum şu an. İnince gözüküyor.
Hocam adamlar hala hocam şey arıyor.
Ben şöyle doldurayım.
Bizim yalnız en büyük şansımız neydi biliyor musun? Kayalı kumsal sinsi. İki tane sinsi de çıktı, bir kayalık. Üçünü aynı yere koydular.
Evet.
Hocam dairenin içine gireceğim.
Evet evet. Kaçtık hocam.
Allah'ım.
Bir insan mı?
Hocam ben gene bir F dokuza basayım da ha videodayız. Hocam şuradan bir yukarı. Havalanıyorum hocam.
Hocam müzik gitgide yükseliyor.
Zaten giriyoruz biliyoruz.
Ya ben benzini ama saçma değil mi görememem ya?
Evet ya, biraz kötü.
Hadi hocam müzik dinleyelim. L'ye basacağım. Olmuyor.
Hocam şu an kalan üç tane keko bize bakıyor adada.
<laughs> Keko. Hocam dur deme gene ahılları tutacak. Geldik geldik bitti be. Yes be. Hocam G T A gibi ha.
Harbiden ha.
Nice.
Yes.
Kaçış zaferi. Kardeşlerim çok merak ediyorum şu an planları. Hep birlikte bakalım. Hocam elinize emeğinize sağlık. X P veriyor mu acaba?
Hocam bakalım ya.
Hocam hemen lobiye dönüyorsunuz.
Bayağı iyi X P verdi.
Hemen lobiye dönün. Şu an karşımıza bir şemsiye gelmesi lazım. İnşallah güzeldir. Hadi bakalım. Geldi.
Aha geldi.
Sağlam şemsiye. Bu ne abi?
Hocam eski zaman motifleri var üzerinde, gördüğünüz gibi duvar resimleri.
Es- Helikopter var. Dinozor.
Gayet güzel bence.
Hocam helikopter güzel. Sade bir tasarım hocam. Yani kul...
Hocam ben böyle sade şeyleri çok seviyorum.
Şahsen ben kullanmam kardeşlerim. Beğendiyseniz beğeni atıyorsunuz. Beğenmediyseniz dislike değil, yorumlara beğenmedim yazın. Teşekkür ediyoruz. Kardeşlerim böyle bir video oldu. Yeni mod yapmışlar. Bence çok tatlı, çok güzel bir mod olmuş. Win şemsiyesini aldık. Ahmet'le Muhibbi Dede'ye de teşekkür ediyoruz. Emre de sağ olsun, var olsun.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Emir alamadı ama.
Abi.
Görüşürüz.